Nuri Ustam, nasılsın görüşmeyeli?
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. O çorbamız var, süper.
Yemeğe geldiniz.
Geldik.
Başımızda yeriniz var.
Eyvallah.
Çorba dolduruyoruz size.
Tabii çorbayı dolu dolu alacağım.
Bak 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 şu güzelliğe bak.
Oo.
Maşallah maşallah.
Eline sağlık. Harika, sıcacık. Teşekkür ettim. Maraş'ın diyorsun, Kahramanmaraş. Makarna almayacağım. Köftenin üstüne sos alırsan yeterli olur benim için.
Alabilirsiniz efendim.
Teşekkür ederim.
Oldu mu şimdi?
Süpersin. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Çorbam tarhana çorbasıydı. Birkaç kaşık içtikten sonra 2-3 dilim de ekmek çorbama bandırarak yedim. Ve peşine İnegöl köftem vardı. Bol salçalı köfteye devam ettim.
Yemek yerken şöyle bir sürprizle karşılaştım. Pınar Hanım teklifi. Baha Bey'in de elinden meyve suyunu içiyorum. Teşekkür ediyorum.
Her zamanki gibi yemeğimin yanına çayımı da aldım. Ayrıca de meyve suyum var. Çay ve meyve suyu beraber içeceğiz.
Ve finali çayla yaptım.